Herkese selamlar, mutlu günler diliyorum. Aydin ben bu arada, tanıyorsunuz bazılarınız, tanımadık için, tanımadık için söylüyorum. Aydin ben, Azeri Türk, Canada'da yaşıyorum. Her haftada yani videolarım arasında böyle nasıl göç ettim, nereden geldim, nasıl oldu, nasıl geçtiğinden bahsediyorum. Geçen videoda da zaten izleyen, dinleyen bilmiş ki ben e, videoyu nereye <laughs> kestim? Adnan abiye kadar geldik, biz videoyu kestik. Adnan abi son zamanlarda saçma hareketler yapıyordu. İşte <laughs> yani seviyorum Adnan abi, hala da biz irtibattayız ama neyse. E, iki videonun öncesinde, iki video öncesinden böyle kafede giriyordum. Kafeden oturuyordum, çalış, konuşuyordum. Kafe biraz böyle dar geliyor. Bir de ses çok oluyor. Bu sefer gittim, kafemi aldım, geldim, oturuyorum. Havada güneşli, çok güzel. Böyle güneş da üzerimde vuruyor. Böyle sıcak sıcak. Ben de dedim sıcak sıcak konuşmamıza tekrardan kaldığımız yerden başlayalım. İşte biz Adnan abi o hareketlere gördüğüm için, tavırları gördüğüm için artık kafama gitti. Yani kafamda oturmadı. Gittim karşımızda bir tane böyle karşımıza dedim, karşımızdaki dükkan bir ara sokak vardı. Gittim orada adamla aradım, emlakçıyı konuştum. yedi yüz e, lira kirasıydı. Konuştuk. Acaba indirim yapar mısın? Şunu eder misin? Bunu eder misin? Biz dükkanı tuttuk. Yani param da biriktirmiş param da yoktu. Bir tane arkadaş vardı, e, sağ olsun bana para borcu verdi. Ben o parayla böyle kapurayı verdim, depozitimi verdim de kap, dükkanı kiraladım. Ya arkadaş dükkanı kiraladık. Böyle dekoru nereden getireceğiz? Masraflarımızı nereden karşılayacağız? Allah razı olsun, çok böyle tanıdık insanlarımız vardı, iyi insanlarımız vardı. Sattar ee, onlardan birisiydi. Bizim Afgan arkadaşım oluyor. Anası İranlı, babası Afgan. Marangoz'da çalışıyor. M D F C ile çalışıyor. Bir de onun yanında bir arkadaş vardı, Muhammed. Muhammed de e, oradaydı. Ya Sattar biz ne yapalım? Yani ben M D F'yi alırım. Olursa sen bunları kes, ölçülerini al, kes. Her şeyini ayarla.
Dekorumuzu yap. Ee, Türkiye'ye ben olduğuma kadar, sen olduğuna kadar gelirsin bize telaş edersin. Ondan sonra da bize bir tane Unal abi vardı. Böyle kozmetikçi, malzeme satıyordu. Unal abiye gittim. Abi bizim durumumuz bu. Yani İran'da da biraz param varmış. Ana babada bıraktım parayı. Yani ihtiyacım olduğu gün dedim siz gönderirsiniz. Gittim. Abi bu kadar param var. Unal abiye dedim. Şunu vereceğiz. Bizim bütün masraflar, bütün eşyalarımızı, bütün e, gerektiyen şeylerimizi sen bize getir. Biz de haftalık sana bunu öderiz. Allah razı olsun Ünal abi. Yardımcı oldu. Bütün e, eşyalarımızı getirdi. Sattar da obur taraftan M D F'ye kesmeye, yapmaya, dekoru yapmaya başladı. Mor bir dekor yaptık. Beyaz mor. Hatta fotoğrafları varsa size paylaşırım şurada. E, koyacağım şu videonun sonunda. Biz dükkanı açtık. Gittik insanları da helaliyet istedik. Ya hakkınızı helal edin. Ben buradan taşınıyorum oradan. İsterseniz tıraş olmaya değil, çay içmeye, kahve içmeye buyurun gelin. Kapımız açık. Adnan abiye de biz yani alalışık istedik. Biz gidiyoruz dedik. İşte geldik. Ee, bir de yanımda Süleyman vardı, benim kankim. Yani kardeşim olarak sayıyor. Süleyman da biz e, dükkanı açtık, işe başladık. Yani ben de Süleyman hiçbir zaman inanmıyorduk. İlk ayda biz iki buçuk, iki bin beş yüz lira biz para kazanacağız. Hiçbir gerçekten ne sayıyorduk ne inanıyorduk. Yani biz dedik eğer biz kiramızı bile versek biz çok böyle ilerideyiz. Ki Allah'tan yani diyor ki sen yola düş, ben sana bereketini gönderiyorum. Senden hareket, benden bereket, yani bu olur. Biz yola düştük, hareket ettik. O da bize bereketli gönderdi. Ee, başladık. Zaten beni çok çevrem vardı. İranlı arkadaşlarım çok vardı. Tanıdıklarım çok vardı. Geliyordular. Yani burada Adnan abiye saygısızlık olmasın ama <laughs> bazı zamanlar insanların içi böyle şeyler geliyor. Gitti bize belediyede şikayet etti. Belediyede dükkanı kapatmaya geldiler. Sağ olsun bize Ufuk abi vardı. Ee, Ufuk abi zabıtta çalışıyordu. Adnan abinin müşterisiydi ama Adnan abi e, o kadar sevmiyordu. Çünkü Adnan abi dedim saçma hareketler bazı zamanlar çok yapıyordu.
Geldi, e, ya çocuklar ben size destek ediyorum. İki hafta size izin veriyorum. Şu iki hafta için şöyle bu lahvanın içini halledersiniz, getirirsiniz, böyle basarsanız. Biz de tamam dedik abi ya, sen sadece bize bir zaman ver. Biz de gittik birini bulduk. Adamın lahvası vardı, çalışmıyordu. Ona bir para verdik. Ee, adam Allah razı olsun. Yani parasını aldı. Allah da razı olsun. İşimizi yaptı. Biz de o lahvanın üstünde işi yürüdük. Çok iyiydi. Aram, yanımızda çok insan geldi gitti. Çok insan geldi bizlerde çalıştı. Çok çırak geldi. Yani ben böyle sıkı bir adam değilim ama çünkü kendi işim, yani kendim işi böyle sıkıca öğretmişim. Çırakta da onu istiyordum ki kardeşim şu saatte gel, şu saatte git. Bizim verdiğimiz maaş zaten biliyorsunuz çırakta o kadar çok para vermiyorlar. Bu da maaşın, yemeğin de bize ait. Burada beraber yeriz. Çok insan geldi, çok insan gitti. Çok insanı biz telaş ettik. Oradan Türkiye'den göç etti, Amerika'ya gitti ya da ne bileyim kaçak olarak başka ülkelere gitti. Çok şeyler gördük, çok. Diyor neler çektim neler, işte bunları diyor. Biz iki bin on beşte, iki bin on beşte, evet iki bin on beşte biz dükkanı açtık da yolumuza devam ettik. Süleyman'la biz bu yolun içi neler çektirdi bize bu Süleyman. O zaten kendisi farklı bir video olacak. Bunu <laughs> bundan çok eminim. Bu arada da yani o zamanlarda da o Suriyeli çocuk deniz kenarında oldu. Herkes böyle kaçmaya kalktı. Çok insanlar kaçıyordular. İşte biz orada devam ettik, devam ettik, yürüdük. Son zamanında bize bir tane böyle berber geldi. Emin ismi, İranlı olarak. Çocuk, yani çocuğu görürken çok temiz bir çocuk, çok böyle normal bir çocuk. Ama içi öyle bir dolandırıcı, öyle bir sahte ki. Hem bizi affedersiniz poka verdi, hem dükkanı poka verdi, hem kendisini poka verdi. Neden? Sebebi bu ki Emin uyuşturucu kullanıyordu. Bir de benim haberim yok. Uyuşturucu satıyordu dükkan, yani dükkanın içi değil, dükkanın dışında.
Ee, bir gün narkotik bastı dükkanımızda. Böyle Emin'i tutukladı, Süleyman'ı tutukladı. Neden tutuklanıyorsunuz? Abi bizi tutukladı, götürdüler. Araştırdılar, araştırdılar. Bizde hiçbir şey çıkmadı. Bizi bıraktılar. Emin zaten videoların içinde vardı. Kamerada zaten her yerde şehirde tutmuştu. İşte Emir'i öyle tutturdular. Biz geldik ama bizim dükkanımızda böyle e, polis basarken insanların yani akılların gözleri içinde olduğu için ona inandılar. Böyle çok ne diyorlar, çok değerimiz kalmadı o mahallede. Biz de mecburiyetten dükkanı boşaldık. Boşaldık. Ben ne yapayım? Zaten Denizli kaç yıldır yaşamışım. Denizli böyle biraz daha da ağır geliyordu. Çünkü gittiğim zamanında İranlı çok az vardı. Son zamanda İranlı çok olmuştu. İranlılar, yani ben İranlarını e, burada şeylerini düşürmüyorum ama çok kötü işler yaptılar. Çok kötü işler gördüler ki yani eğer ben bir iş yaparsam diğer insanlara der, ah o adama baktın mı? O bunu yaptı. Diğer Türk adam, diğer İranlı adam, diğer ne bileyim Amerikalı adam da o gözle bakıyorlar. Biz dükkanı boşalttık. Ben mecburiyetten e, Antalya'da yerleştim. Neden? Çünkü Denizli küçük, zaten kaç yıllık kalmışım. Ekmeğimi kazanmışım. Zaten her şey değişmiş. Ee, büyük büyük şehri de takılmak istiyorum, istiyordum. İşte gittim ve e, hayatımı Antalya'da tekrardan başladım. Buraya kadar e, videomuzu on iki dakika oldu. Her zaman gibi konuşmak istersem sabaha kadar konuşabiliriz ama olmuyor. Sebep bazılar sevmiyorlar, bazılar istemiyorlar. Videoyu buradan kesiliyorum. Tekrardan başka bir videoda gerisini anlatıyorum. İyi ki buraya kadar izlediniz. İyi ki buraya kadar e, vardınız ve varsınız. Eğer buraya kadar abone olmadınız, lütfen abone olun. Lütfen zile tuşlayın. Bu yolda bana destek olun. Bana yazın. Yazdıklarınız bana çok çok destek ve beni çok çok bu yolda yürütüyor. Başka bir şey kalmadı. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman mutlu olun. Böyle güneş gibi parlayın ve temiz olun. Hoşça kalın.